E, merhaba Göztepe taraftarları. Göztepe Tribün'ün sevilen isimlerinden Recep Selvi ile beraberiz. E, bugünkü takımın durumuyla ilgili sorularımız olacak kendisine. Evet Recep Bey, e, takımın durumuyla ilgili düşünceleriniz nelerdir?
Vallahi şu an bir şey diyemiyorum. Takım havaya girdi. İnşallah bunu devam ettirir. Geçen seneki gibi bize bir kaos yaşatırsa bu taraftar bir daha geri, geri dönmez. Ben yönetimin şunu şunu seslemek istiyorum. Deplasmanlara özellikle taraftarın bol götürülmesi lazım ki takım daha iyi oynasın. Taraftarsız bu takım hiçbir yer, bir yer, bir yerde oynayamaz. Artık bizim hedefimiz şampiyonluk. Hani bizi ne Altay ne Karşıyaka hiçbiri şey yapmıyor, sarmıyor. Tek hedefimiz Bankasya diyorum ben. Hani şu an hani İzmir'de tutulacak elde avuçta bir takım yok. Millet diyor ki Galatasaray, Galatasaray, Fenerbahçe. Hayır. İzmir'in tek takımı bana, bana, bana göre Göztepe. Eğer ben ölürsem İzmir'den bir tek isteğim şu. Kapalı tribünde özellikle yalı, yalı grubu bana selam okuyacak. Göztepe Marşı'yla bin dokuz yüz yirmi beşte beni öyle götürsünler mezara. Tek isteğim ama bir şeyim var, şampiyonluk göreyim. Bankasya değil, Süper Lig görmek istiyorum. Süper Lig'de öleyim ki bana desinler Deli Recep öldü. E, e, efsaneler ölmez ama ben Göztepe uğruna öleceğim. Teşekkür ediyorum.